E-Devlet üzerinden kira sözleşmeleri nasıl yapılır? Arama butonuna kira sözleşmesi yazıyorsunuz. Çıkan sonuçta kira sözleşmesi butonuna basıyoruz. Sonra karşımıza mülk sahibi, kiracı ya da kefil olarak hangisi onu seçiyoruz. Mülk sahibi ise onu seçiyoruz. Yeni kira sözleşmesi oluşturu seçiyoruz. Burada bazı kabul etmemiz gereken maddeler var. Bunları kabul ediyoruz. Tıkları onaylıyoruz sırasıyla. Ve altta devam et tuşuna basıyoruz. Devam et dedikten sonra karşımıza sahibi olduğumuz mülkler çıkacak. Bu mülklerden hangisini kira veriyorsanız onu seçiyorsunuz. İşlem devam ediyor. Bu gayrimenkulle alakalı bilgiler çıkıyor. Adres, metrekare, detaylar. En alt kısmı geldiğimizde gayrimenkulün olduğu mahalle, sokak, bina, kapı numarası gibi detayları işaretleyeceğiz. Bu detayları seçtikten sonra tekrar devam et butonuna tıklayacağız. Bir sonraki aşamada bu gayrimenkul 2+1, 3+1, 4+1 neyse bunu seçeceğiz. Metrekaremizi brüt metrekare olarak girmemiz gerekiyor. Yine banyo sayınız, bu kat sayısı, bulunduğu kat gibi detayları ayrıca girmeniz gerekecek. Binanızın yaşını yine girmeniz gerekecek. Binada asansör varsa seçiyoruz, yoksa seçmiyoruz. Yine otopark var ya da yok, buna göre tercihte bulunuyoruz. Site içinde ise site seçiyoruz. Aidat varsa yine aidat var kısmına tıklayıp devam diyoruz. Bir sonraki aşamada burada sizin bilgileriniz çıkıyor. Siz burada bilgileri kontrol edip gün doğruysa devam et butonuna tıklamanız gerekiyor. Kiracınızın bilgilerini girmeniz gerekiyor. Kiracının TC kimlik numarası, kiracının doğum tarihini girdikten sonra kişinin doğru olup olmadığı hemen karşınıza çıkıyor. Evet, kiracımızın TC'sini doğru girmezsek onaylamıyor. O yüzden doğru bir TC girdik. Ve kiracımızın doğum tarihini gün, ay, yıl olarak yazmamız gerekiyor.
Ve sorgula dediğimizde kiracımız evet çıktı. Burada kiracının telefon bilgilerini girmeniz gerekiyor. Bir telefon numarasını girdik. Kiracınızın iletişim adresini girmeniz gerekiyor. Biz kısa olsun diye öyle geçici bir adres yazdık. Ekle diyoruz ve devam et butonuna tıklıyoruz. Sonrasında karşımıza böyle kefilin dahil olması durumunda nasıl ilerlemenizle alakalı bir yazı çıkıyor. Eğer kefil varsa bununla alakalı ayrı bir elden sözleşme gerekiyor. Bilginiz olsun. Kefilin bu arada geçerli olabilmesi için evli ise eş imzası gerekiyor. Sözleşmede kefil varsa kefil, yoksa kefil yok diyerek devam ediyoruz. Kullanım amacı konut, iş yeri olabilir. Daire, villa, bunlardan hangisi onu seçiyoruz. Sözleşmenin başlangıç tarihini seçiyoruz. Sözleşmenin süresini seçiyorsunuz. Yıllık, aylık, günlük ya da belirsiz olarak hangisi sizin tercihinizse onu yapıyorsunuz. Brüt yıllık kira bedelinizi yazmanız gerekiyor. Bir yıllık kira ise bir yıllık. 1 TL yazdığımız için yıllık 1000 TL'ye denk geliyor, bilginiz olsun. Oraya hangi rakamı yazarsanız kendisi otomatik olarak kira bedelini hesaplayacak, bilginiz olsun. Kirayı zaten otomatik kendisi topluyor. Yılı yazdıkça kira rakamı ona göre değişecektir, bilginiz olsun. TL cinsinden kira ödemesi yapılıyor, bilginiz olsun. Kira ödemesi banka ya da PTT yoluyla yapılıyorsa bunlardan birini seçiniz. Biz geçici bir IBAN yazmaya çalıştık fakat sistem kabul etmedi. Mecburen güncel bir IBAN'la işleme devam etmeye çalışacağız. Depozito alındıysa depozitoyu da tıklıyoruz alın diye. Zaten varı tıkladığınızda karşınıza ne kadar bir depozito aldıysanız onu yazmanız gerekecektir diye uyarı çıkacaktır. Hemen buraya geçerli bir IBAN yazıyoruz. Avantajlı mı? Evet, çok avantajlı. Hazır bir sözleşme var önünüzde ve daha hızlı ilerleyebiliyorsunuz. Artık gayrimenkulün bilgilerini veya başka detayları çok da şaşırma durumunuz olmayacaktır.
Yine devam diyoruz. Gayrimenkulün şu anki mevcut durumunu soruyor. Eşyalı ise eşyalı, eşyasız ise eşyasız, demirbaşlar var ise demirbaşlı, demirbaş yoksa demirbaşsız teslim ettim diyorsunuz. Burada yine genel kira hükümleri var. Maddeler zaten burada standart. Bu maddeler bildiğimiz maddeler. Hepsini işaretliyorsunuz. Evet, bütün maddeleri tek tek işaretlediğinizde yeni bir madde yani şart eklemek istiyorsanız istiyorum diyorsunuz. Aşağıdaki kısma ekleyebilirsiniz. Eklemek istemiyorsanız da istemiyorum diyerek son kez bilgileri kontrol ederek kiracının onayına gönderiyorsunuz. Sözleşmeyi onaya gönder dedikten sonra kiracının onayına gidecek. Kiracının onaylaması durumunda sözleşme geçerli hale gelmiş olacak. İptal etme de yine aynı şekilde kolay şekilde yapılabilir.